15 Mart 2025 Bakırköy Sosyete Pazarı'nda son videomu açayım dedim arkadaşlar. 100 TL'ye böyle tişörtler varmış. Bakın pazarın girişine yakın burası. En sol tarafta, yani pazarı önünüze aldığınız zaman en solda kalıyor. Şimdi iftar olduğu için toplandılar. Ertesi sabah için buraya böyle hazır bırakıyorlarmış. Şu mavi olan çok tatlıymış bu arada. Ben de bir tezgahta Trendyol'un blazer ceketlerini buldum bu arada. İki tanesi 500 TL'ydi. 3 tane ceket aldım. 700 TL'ye akşam pazarı bir tane kırmızı aldım. Bir de şöyle göstereyim size. Krem ve ay düştü. <laughs> Mavi aldım. 3 tane <laughs> blazer ceketi 700 TL'ye aldım. Burası 100 TL'ye güzel bir tişörtçü. Bakabilirsiniz. Hem böyle annelerin sevdiği tarzda var hem gençlerin sevdiği tarzda ürünler var. Burada iç çamaşırcı varmış. İftar içiyorlar. Allah kabul etsin diyoruz. Burada da çoraplar varmış bakın. Paketi 50 TL. Tezgahları kapatıp gittiler ama ben yine de çekiyorum size. Görmüş olursunuz bu arada modeller. Şu çok tatlıymış ayıcıklı olan. Paket 50 diyor bakın. Böyle çoraplar var. Şurada değişik şeyler varmış. Ay, şarjım bitiyor, uyarı veriyor. Ben de bakayım akşam 8'de sinemaya yetişecektim. İnşallah yetişebilirim. Beyoğlu sinemasına yetişeceğim. Çeke çeke çıkayım buradan. Burada takım diyor 200 TL. Bakın şu hırka da güzelmiş, krem rengi. Şöyle bir takım diyor 200 TL fuşya. Bu kolon numarası neymiş bakalım şuradan. 13 numaraymış burası. 13 numaralı kolon. Terlikçinin orası. Şöyle şeyler de var bakın. Hırkalar, trikolar falan var. 13 numaralı kolonun arası. Eşofmancımı da aradım. 41 numaradayız cumartesi günleri demişti. Aradım aradım bulamadım. Bakın böyle çapraz bantlı, sırtı detaylı büstiyerler falan varmış. Burada sporcu büstiyerleri falan var. Bunlara da bakabilirsiniz. Güzel şeyler varmış. Gençler seviyor bu modelleri. 12 numaralı kolon. Daha sonra Unicorns are real diyor. Unicornlar gerçek diyor. <laughs> Günün mottosu bu olsun. <laughs> Güzel yapmışlar. Baksanıza şuradan iplikler sarkıyor falan. <laughs> Böyle bir tezgah burası. Spor ürünler var. Eşofman altları var. Sweatshirtler var. Seçal 200 TL'ymiş burası. Böyle ürünler var bakın. Şarjım da bitti bitecek. Pazarda zaten toplandı gördüğünüz gibi ama yine de çekmeye devam ediyoruz. 200 TL'ye böyle ürünler varmış burada. Nike falan diyor. Şu Bugs Bunny'li güzelmiş. Şuna yaklaşayım bir dakika. Şöyle bir Bugs Bunny var. Şirinmiş. Lakers basketbol severler için. Şöyle bir Donald Duck gibi bir şey var. Loft Bershka diyor. Şu Brooklyn yazan da güzelmiş Brooklyn. DeFacto'nun ürünleri var bakın. Metro geçiyor buraya. Atatürk Havalimanı metrosuyla gelebilirsiniz. Burada taşlı taşlı tişörtlerden var. Seçal 100 TL diyor. Bakın Tom ve Jerry de güzelmiş. Aa, şu Sylvester'lı çok güzel. Kırmızı beyaz kısa olan crop. Bayıldım ona.
200 TL'ydi burası. Başka falan diyor. Buraya 100 TL diyor. Böyle ürünler var. Bakın 100 TL. Şöyle 100 TL. Parça 100 TL diyor. Aa, böyle şeyler için iyi. Fermuarlı. Spor üstler falan var. Sweatshirtler var. Burada elbiseler 200 TL'ydi. Şu elbiseyi aradım, yanının içinde bulamadım. Güzel şeyler var gibi görünüyor ama yanının içinde yoktu nedense, bulamadım. Burası biraz önce deli gibi kalabalıktı. Bakılmıyordu. Şu altın rengi dore olan da güzel. Şu sade. Arkası çapraz bantlı. Şöyle bir ışıltılı pantolon var mesela. 200 TL'ydi burası biraz önce. Bakayım şuradan çıkayım <laughs> arkamdan da pazarcılar geçmeye çalışıyor. Bakın böyle kapatıp gidiyorlarmış. Pazar günü tekrar açıyorlarmış. Ben de zannettim ki iftara gidip geri gelecekler. 150 TL'ymiş çantalar yerde. 150 TL'ye çanta. Fena değil fiyat. Böyle şeyler var bakın. Louis Vuitton'lar, Michael Kors'lar. Şu çok güzel mesela Dior modeli. 150'ye bayağı iyi bence. Leopar sevenler için. Kapitene dikişler var. Bakın Prada Milano diyor. Prada Milano. Chloe'nin modelleri. Chloe. Şöyle yazlık çantalar var. Çanta yerde 150 diyor. Bakın şu da sade ve şık bir çanta mesela. Bir de yukarıdakiler var. Şunlar klasik modeller. Biliyorsunuz zaten onları. Şu çizgili olan güzel bence yazın. Çarşı pazara, tatile her yere kullanıyorlar. Şöyle daha sade modeller var. Bakın böyle 150 liraya iyi bence. Bu benim yağmur çizmemle gayet güzel olur bu arada. Çok uyumlu olur. Şurada portakalcının hemen yanı. Portakal fiyatları da böyle olmuş. Nar suyu fiyatları. <laughs> Terlikler burada, Crocs'lar var. 250 TL diyor bakın bunlara. Ayıcıklı mayıcıklı böyle Crocs modelleri. Erkek için de var görüyorsunuz. Kadın için de var. Böyle modeller. Crocs terlik, hemşireler falan çocuk için de var. 250 TL diyor. Şunlar çocuk için. Kız çocuk için falan var bakın. Şu çok şirinmiş. 250 iyi fiyat bence. Şöyle Beşiktaşlı var. Şu astronotlu güzelmiş erkek çocuk için. Tom ve Jerry'li falan var. Çocuk için Crocs'lar. Burada tanesi 150'ymiş, iki tanesi 250'ymiş. Böyle modeller var bakın. 200 TL diyor burada. Şöyle iyice trikolar var yukarıda. Rengarenk ürünler. Bu tarz trikoları seviyorsanız ince uzun hırkalar var yukarıda. 200 TL diyor. 200. Kazaklar 200 diyor. Şu kazaklar 200 TL'ymiş. Renk renk var. Burada pantolonlar falan da var. Tanesi 150, iki tanesi 250. Şu yazlık salaş pantolonlardan falan var burada. Lastikli belli olanlardan. Burada spor ayakkabılar var. Zaten birçok tezgahta spor ayakkabı var bakın. Made in Italy yazmış. İtalya'da üretilmiştir yazıyor. Değil tabii ki. <laughs> Abi ben şu modeli beğeniyorum.
Güzel bence. Yıldız olan. Hoş. Bakın böyle sivri burun ayakkabılar falan var arıyorsanız. Taşlı tuşlu babetler. Çocuk için spor ayakkabılar falan var. Zaten başka tezgahlarda çekmiştim. Buraya 300 TL diyor buradaki ürünlere. Erkek için spor ayakkabılar falan. Burada kampanya 50 TL diyor. 50 TL'ye bileklikler falan var. Bakın şöyle. Çelik kelepçe diyor. Çelik kelepçe. Yoncalı bakın. 4 yapraklı yonca. Böyle yüzükler var. Cartier'in yüzüğü mesela. Her şey 50 TL galiba burada şu anda. Şöyle kolyeler falan var bakın. Küpeler, kolyeler, bileklikler, yüzükler var. Böyle bu ajda mı deniyordu? O bilekliklerden var. Şöyle şeyler var. Bunlar doğal taş herhalde. Doğal taş yüzükler. Çelik yüzük diyor 50 TL. 50 TL. Bakın şöyle bileklikler falan var. Bunlar da mı 50 ya? Bayağı iyiymiş. Şunlar bayağı iyi duruyor. Hatta şu var ya, ortası pırlanta gibi olan bayağı gerçekçi. <laughs> Şöyle ürünler 50 TL. Güzelmiş bu tezgah numarası. Bakayım nerede yazıyor. Göremedik. Şu VC Mescit falan diyor. Pazarın girişine çok yakınım. Pazarı önünüze aldığınızda bakayım sol kolunuzda kalıyor bu taraf. Sol tarafta şu çantacının yanı. Çantacıdan sonra. Şu ne güzelmiş pompalıyla. Çok tatlıymış. Çanta sevenler için biraz daha çanta çekeyim. Böyle modeller. Seç al 150 TL diyor yerdekiler için. Bakın 150 TL'ymiş bunlar. Çeşit çeşit var. Şu ne güzelmiş lila rengi. Haki var mesela trench coatlarla güzel olur şunlar. Şu renk grubu. 150 TL diyor. Tekrar göstereyim. Şu çantalar da çok moda biliyorsunuz. Her renginden her ikisi kolunda görüyorum. 150 TL diyor. Şöyle modeller. 150 TL. Yine bir spor ayakkabıcı. Buradan artık dümdüz çıkınca şu anda en sol taraftayım. Dümdüz çıkınca o kozmetikçinin falan orası var ya, oraya çık. Pazarın girişine çok yakınım yani şu anda. Burada da seç al 150 TL tezgahı varmış. Elbiseler falan varmış. Tarz ürünler, triko elbiseler falan filan. Burada yine çocuk ürünleri var.
Pazar günü de kuruluyor bu tezgah. Mesela bugün cumartesi, yarın da gelip alışveriş yapabilirsiniz. Perşembe, cumartesi ve pazar günleri 3 gün kuruluyor. Aynı yerde. 75 bin metrekare burası. Çok büyük bir pazar. Orada o yüzden bazen aradığınızı bulamayabiliyorsunuz. Ya bu tezgah sonra gelirim deyip benim de bulamadığım oluyor mesela. <laughs> Biraz önce bir şey yeleğe bakacaktım. Bulamadım orayı sonra. Dönüşte ama toplandılar galiba. Şu kovboy çizmesi çok güzelmiş ya. Kaba rengi. Fiyatı ne kadar acaba? Yazsalarmış keşke. Bakın böyle güzel ürünler var burada. Western cowboy çizmesi, sivri burun, çizme falan arıyorsanız siyah da güzelmiş. Bir de acı kahve var. Bitter çikolata rengi. Acı çikolata. Bitter çikolata rengi pardon. Oysho. 150-250 falan diyor. Bakın Oysho taytlar 150 iyi bence. Bazı yerlerde daha farklı fiyat olabiliyor. Burada desenli makasen ayakkabılar varmış. Değişik olarak. Bakın şu arkada. Şöyle desenlisi çıkmış bunların. Değişik bir baba var. Şurada şeyler var, ayıcıklar var bakın. Ayıcıklı makasen ayakkabılardan var. Pudra rengi falan var. Bu gözlemecinin yanı. Buraya bakalım. 100 TL diyor buraya. Seç al 100 TL diyor. Kolombiya falan diyor. Lacoste, Kolombiya. Dedikodu yapma. Seç, soru sorma, moralim bozuk. Seç diyor. <laughs> 100 TL. 100 TL burası. Allah. Araba geliyor. Beni ezer mi acaba? <laughs> Sıkıştım kaldım buraya. Mavinin falan güzelmiş mesela şu üstteki. 100 TL bence iyi öyle bir şey için. Polo Ralph Lauren'lar falan da var. Burada pantolonlar 300 TL diyor. Şu yanı bantlı olan güzelmiş. Değişik. Ama taşlama yapmasalarmış keşke. Şöyle bir model var. 300 TL diyor. Şaka gibi 50 TL bu terlikler. Şuradaki terlikler bakın 50 TL. Burayı da kapatıyorlar artık. Böyle ayakkabılar varmış burada da. 200 TL'ymiş bunlar. 200 TL'ymiş şöyle ayakkabılar bakın. 200 TL. <laughs> 200. Evet, burada bir gömlekçi varmış. Şöyle gömlekler. Kredi kartı geçerlidir diyor. Fiyat göremedim. Rengarenk gömlekler. Bakın şöyle takım yapmışlar. Pantolon takımlar. Şu çizgiler falan var. Hiçbir yere fiyat yazmadınız acaba. Yemek yiyorlar. Şu anda lahmacun yiyorlar. Rahatsız etmeyeyim. Buraya yeni sezon 250 diyor keten. Bakın 250 TL keten pantolonlar. Pantolon. Konuşalım. Pantolon. Şu desenli siyah beyaz olan güzelmiş. Yoruldum artık ya. Kulağım da tıkandı. Şu keten olan bu arkadaşlar çok güzel. Ben buna benzer pantolon almıştım. Bütün yaz üzerimden çıkarmadım. Bakın siyah da var. Siyah da güzelmiş. Siyah var, mavisi var, yeşili var. 250 TL'ymiş keten olanlar. Burası da böyle 250 falan 300 diyor şu Oysho Leopara.
Böyle İspanyol paça, yüksek bel taytlar falan da var. Şu kozmetikçinin oraya çıktık. Pazarın sonuna geldik. Yani girişe geldik şu anda. Girişe döndüm. 200 TL burada çantalar var. Yerdekiler 200. Şunlar falan 200 mesela. Şu çok iyi bir şey ya 200'e. Bayağı iyidir o. 200 TL çantalar. İftar açıyorum. O yüzden rahatsız etmek istemiyorum. Şöyle çaktırmadan çekelim. Şurada kozmetikçi var. En son orayı çekeyim. Kozmetik ürünleri de sonra böyle dudak yağı falan var. 75 TL neymiş bu? Wonder Stick diyor. Öyle maskara var. Neymiş? Volume Express diyor. 7 katlı daha dolgu gösteriyormuş. Kaş jileti var. <coughs> Fırçalar var. Böyle kalem tıraşlar var. Kaş fırçası falan var. Far fırçaları var. MAC'in ürünlerinden var. Şöyle çilek, bu neymiş acaba? Bu çilek ne? Neymiş acaba bu? Bu kesin yağ falandır. Şöyle mantarlı bir şeyler var. Dudak yağı diye bir şeyler çıktı. Şöyle tırnaklar var. Takma tırnaklar. Böyle simli farlardan var. Göz farları. Kaş kalemi fırçası var. XP'nin eyelinerları var. Bunlar herhalde parlak rujlar. Kedi geçti. <laughs> Kiko'nun rujları var 150 TL. Dudak kalemleri, göz kalemleri var böyle. Bunlar Golden Rose. Victoria's Secret'ın ürünleri 150 TL'ymiş burada. Bu taraf 200 TL'ymiş. Burada rujlar var 200 TL diyor şu marka. Bilenler varsa. <coughs> Buraya 35 TL diyor. Bu şey galiba parfüm şişesi olan da. 50 TL'ye bu dar cep parfümleri var. Şu fırçalardan var. Makyaj temizleme süngerleri var. Burada far paletleri var mesela. 50 diyor şuraya. Sıvı allık diyor 100 TL şunlar. Wax stick diyor 100 TL. Transparan pudra diyor. Kaş wax'ı diyor 100 TL. Mat allık diyor 75. Şöyle ürünler görüyorsunuz. Şu deniz kızı kuyruğu gibi olanlar var. Onları çok seviyorum fırçaları. Evet, buralar böyle arkadaşlar. Burası pazarın çıkışı, hemen girişi daha doğrusu. Şuradan giriyorsunuz ya normalde. Tam orada bu tezgah. Böyle 50 TL, 40 TL falan diyor. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum.